Okulun en yoksul kızının elindeki beslenme çantası herkesin dikkatini çeker. İçinden lüks ıstakoz ve siyah trüflü pirinç topları çıkması şaşırtıcıdır. Okuldaki zorba yanına yaklaşır. O zorbanın gözleri yemeğe takılır. Yüzünde küçümser bir ifade belirir. Aniden beslenme çantasını kapıp ıstakozu ayağıyla ezmeye başlar. O kız çaresizce izlerken ailesinin aylarca biriktirdiği parayla aldığı özel yemek bir çamur yığınına dönüşür. Bu manzara karşısında kızın öfkesi patlar. Zorbaya doğru koşarak yumruğunu savurur. Bu zorba yere düşerken şaşkınlık içinde ona bakar. Bu okulda kendisine karşı duracak cesareti gösteren ilk kişidir. Aralarındaki düşmanlık artık geri dönüşü olmayan bir hal alır. Ertesi gün bu kız kırmızı kart alır. Artık sistemli zorbalığın hedefi haline gelir. Sırası ve sandalyesi pencereden aşağı çöplüğe atılır. Onları tekrar sınıfa taşırken büyük zorlanır. Öğretmen olmadığında sürekli eşyalar fırlatılır üzerine. Koridorlarda yürürken çürük sebzeler ve sürpriz su kovaları onu bekler. Bu kız adaletsizlikten bunalır ve çatıya çıkarak duygularını boşaltmaya çalışır. Ancak çatıda dörtlü grubun üyesi olan bir erkek görmeyi beklemez. Diğer üçünden farklı görünür. O kıza hiçbir kötülük yapmaz, sadece buranın kendi bölgesi olduğunu ve rahatsız edilmek istemediğini söyler. Kız ayrılmak üzereyken bu erkek onu geri çağırır. Kız şaşkınlık içinde kalır.